Hadi.
Aa öldüm lan.
First I was afraid, I was petrified. Kept thinking I could never live without you by my side. But then I so many nights thinking how you did me
Sen ve ben.
Yoksa.
wrong, and I grew strong.
Boş, boş periler geliyor.
And I learned how to get along, and so you're back from outer space.
Amına koyayım bu nasıl çıktı? Bak.
I just walked in to find you here with that sad look upon your face.
Deneme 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 deneme.
I should've changed I should've made you leave your key.
Ya da can dolduruyor adam. Adam bizden can dolduruyor. Ali Can niye
If I'd have known for just one second you'd be back to bother me. Oh, now go, walk out the door.
Hadi.
Can doldur, can doldur bize.
Now, 'cause you're not welcome anymore.
Hadi. Hadi.
İşte bu. Hadi bir şey yap, bir şey yap. Miraç'a vur, Miraç'a vur. Miraç'a bir tane vur.
Bana bir tane daha Sercan. Ananı sikeyim Sercan. Yanlış adam.
Hadi.
İşte bu. Evet.
Hadi. Hadi. Aga vurun.
Evet.
Vurun vurun vurun. Boşa vurun. Ölürsünüz.
Hasar yedim ama yemedim.
Hadi.
Sakin oynayın.
Hala ben
Aa, siktim, siktim vur. Vur, vur, vur. İşte bu. Koyayım, siktim.
Aga tek.
İşte bu. Hadi. Bebeğim dediler bana.
Alev.
Oğlum sen kılıcımın tadına baktın mı? Hadi. Of, Titanların savaşı.
Yes! Yes! Son vuruş.
Yes, işte bu. Ali Can Bilgen.
Son vuruşu ben attım bu arada. Son vuruşu ben attım bu arada.
Alakası yok, alakası yok, alakası yok. Alakası yok.
Son vuruşu ben attım bu arada. Ben documu kaybettim.
Sejo kaçman lazım.
Aldım mı?
Ananı sikeyim Madness.
Ölümüne vuracağım, ölümüne vuracağım.
Şaka mı?
Ne? Çabuk kesin.
Ananı sikeyim. Ne?
Bu kadar büyük bir şey olamaz.
Bir canı var.
Amcık nasıl ne? Al işte ya.
Vur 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 vur. Ya geri zekalı orospu çocuğu ya. Sen ne boka yoruyorsun?
Run'ı run'ı bitirdin şu an Miraç. Aferin.
Anlattırdın abi. Kel piç.
Her hata, her hata, her hata
Kel kafa. Orospu çocuğa. Gel.
Gel diyor ya. Yeme onu Miraç.
Abi sen içsene şeyini.
Yok ki.
Fleskini. Aga Miraç oynamamız lazım aga, adam ölecek. Ne oluyor?
Ama ben bunu oynayamıyorum. Bu karakter dodge'lamıyor. Ben öleceğim kaldır. Şey.
Öldüm. Öldüm. Öldüm.
Aga ikimiz de tekiz Miraç. Ultin varsa kaldırırsın. Sakın hasar yeme.
Yok abi ben bunu dodge'layamıyorum ya.
Aga yapma.
Ya hayır ya. Hayır ya. Çok iyiydik amına koyayım ya.
Of.
Ya of. Kaçmayın, vurun vurun. Aha vur vur.
Vur. Aga kestik. Vur vur vur.
Sercan vurdu. Tamam.
Vallahi
Ölü.
İşte bu amına koyayım, işte bu orospu çocuğu.
Onu sikim lan kestik lan.
Kolaydı.
Oha olaya bak.
<laughs>
Kolaydı. Kolaydı. Yan yana gelin, yan yana gelin, hızlı gelin, yan yana, hızlı gelin, yan yana.
Helen poz ver.
Elen değil ki bu Frederick amına.
Worm face. Baban geldi oğlum. Amına kodumun oğlu. Baka yürü. Baka. Ananı sikeyim.
Ama sen de hiç aga sen mesela şey toplasana aga.
He ya.
Senin intelligence A mesela amına koyayım. Neyin
Oğlum bu ne aga, ne yapıyor bunlar?
Aga Provis ben kaldıracağım, sen fokuslan ona. Ölme. Ölme Provis. Hemen bir gelirse söyle.
Tamam bakıyorum şu an. Sercan da hala öldü Sercan. Şu an hala, şu an hala oldu yerde
Hadi hemen bir. Lanet olası orospu çocuğu.
dönüyor bize, <laughs> dönüyor bize.
Hadi lanet olası orospu çocuğu kalk.
Ben dönüyorum.
Lan sikik!
Bir vur.
Kartları yanlış yere dizmişsin. Seni ben amına koyayım ilkkan.
Aga çok istedim beni kaldırman, yanındayım aga.
Aga. Aga. Bok gibi aga bu elimdeki ok.
Aga elindeyim. Aga öleceğim.
<laughs>
Çocuk üzüldü lan.
Orospunun evladı. Amına kodumun keli.
Geldim.
Dur dur biraz. Ne yapıyorsun orada?
Aga ya şu an buradaki itemi alıyorum. Baya güzel bir item var.
Kalk Sercan.
Geliyorum geliyorum. Sıkıntı yapmayın. Warming Stone'um var iki tane.
Ya ya.
Ama aga niye bende? Sercan al şunu benden. Allah rızası için. Kalmadı, ben öleceğim.
Aa kestik. Vallahi kestik. Lan öldürün lan. Lan vurun lan. Ya ben orospu çocuğu. İşte bu amına koyayım.
İkisini aldım. İkisini aldım. <laughs> Aga Act of God.
İmkanı yok. İlk ölen orospu çocuğudur.
Tamam mı? Hadi.
A few moments later.
Anne. Hayır. Kanka.
Anne diyor bir de ya.
Kanka. Kaça satıyor annemi?
Ananın amına satıyorum aga.
Kaça, kaça satarsın bunu? Bilmiyorum mu? Ha buradan da sevim bin bilmiyorum. <laughs> Adam da geliyor. Adam da geliyor.
Kafayı yediniz amına koyayım. Kafayı yedik ya.
Miraç vursan artık orospu çocuğumu al. Ya gerizekalı. Adam yerdeki adamı ıskaladı ya. Ya orospu çocuğu. Ya bir orospu evladı kim sizce?
Benim amına koyayım, arkada video izliyorum çünkü.
O adam kabul etti.
Kabul etti kanka, zaten öyle olduğunu biliyor, biliyor.
Kabul edeceğim amına koyayım. Kardeşim ben skiplemediğim zaman yalan, skiplediğim zaman söylemem. Bir de adamlar hasar masar yemiyor ha bizim yediğimiz gibi. Stone Digger Sorcery. Stone Digger Sorcery ne abi?
Anneannemi. <laughs> O sesi neydi lan? <laughs> Atsana kanka o ne?
<laughs> Açmıyor adam kendi yapıyor.
Ne? Ne? Harbi, harbi mi lan? Ne?
Kelsin aga sen. Haberin olsun.
Senin baban da kel değil mi?
Of benim ayakları kes.
Artorias.
Sen soruma cevap
Aga babam elli yaşında. Babamla mı yarışıyorsun ya? Aptala bak amına koyayım ya.
Kaç yaşından beri keldi peki baban?
Ayhan abinin kurbağa gözlerinden kimse bahsetmiyor ama.
Yok hayır. Anlatmaya çalışılan sen.
Ö- ölüm veriyor. Ölüm veriyor.
Sercan kakav kakav. Aha. Bana vuracak mı? Oy. Adam burada. <laughs> Ölmüşüm amına. Sercan ben ölmüşüm aga.
Ben şey anlamadım. Bu mal neye trip atıyor tam olarak şu an? Adam yüzünden oluyor her şey.
Kanka annemi
Adam trip atıyor bize.
annemi yorumlamadınız diye. <laughs> Gülüşe bak ya. <laughs> Abi Çinli videolarda gülme efekti olur ya, onun aynısını yapıyor. Gelin abi.
Aa dur ben level atlamadım. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Ben de ben de ben de ben de iyi hatırladım.
Bu ne kanka? Augur mu bu?
Ejderha almam.
Ne bu? Ne oluyor? Ne alaka?
Ne? Ne?
Zeki abi bu.
Ben bunu ilk defa görüyorum. İlk defa
Ben de ilk defa
Evet.
görüyorum ben bunu.
görüyorum bunu şu an. Oğlum Miraç'a nasıl fokus?
Kodumun keli. Sik kadar aklıyla ortalığı karıştırıyor yavşak. I Q'un kaç lan senin? Siktir kapat. Çık toplantıdan.